Anadolu Türkçesinde şapka sözcüğü on beşinci yüzyıldan sonra kullanılmaya başlanmıştır. Şapka, giyilen elbisenin kumaşından, fötr veya başka malzemelerden değişik biçimlerde yapılıyor ve kıyafeti tamamlayan bir aksesuar olma özelliği taşıyor. Şapkanın sosyal hayattaki yerini irdeleyecek olursak, statü sembolü, görünüşe otorite, itibar ve güven veriyor. Kıyafetin veya üniformanın bir parçasını oluşturuyor. Osmanlı Devleti zamanında da başlığın özel bir yeri vardı. Saray ve saraydaki yüksek rütbeli subaylar kırk üç çeşit farklı başlık giyerlerdi. Hiç kimse kendine ait olmayan rengi ve şekli kullanmazdı. Hükümet ve devlet görevlerine ayrılan başlık sayısı yirmi yedi idi. Sadrazamdan vezir habercisine kadar herkesi şapkalarından tanımak mümkündü.
Milli mücadele döneminde fesin yanında kalpaklar da vardı, sarıklar da vardı, serpuşlar da vardı. Yani bir insan, e, Anadolu halkını başındakiyle ne yapabiliyordunuz? E, tanıyabiliyordunuz. Herkesin başındakiyle beraber ayrı bir kimliği vardı. Fakat buna rağmen hepsinin adı Osmanlı milletiydi.
Şapka Kanunu'nun Cumhuriyet dönemindeki reformlar içerisinde ilklerden olması, onun topluma daha sonra yapılacak reformların sembolik bir öncüsü olduğunu göstermektedir. Şapka Kanunu yoluyla halk, psikolojik olarak değişime hazırlanacaktı. İkincisi olarak muhtemelen Şapka Kanunu, tepkileri ölçecek bir barometre işlevi görecek, bu sayede toplumun reformlara tahammül sınırı ölçerek reformların çapı ve düzeyi tespit edilecekti. Atatürk'e göre şapka, çağdaş olma, evrensel medeniyete katılma, kafaların içini hurafelerden kurtarıp bilimsel düşünceye açma yolundaki çabaları destekleyen ve simgeleyen bir adımdır.
Ve bunların içerisinden bir tanesi de kılık kıyafet devrimi, şapka devrimiydi. Bazıları bunu gardırop devrimi olarak nitelendirir. Halbuki Mustafa Kemal'in e, kafasında batıya yönelmek, e, batıya doğru yüzünü göstermek e, demek, beyinlerin içerisinin de değişmesi anlamına geliyordu. Ama bununla beraber kıyafet olarak da ne yapmalıydık? Batıyla özdeşleşmeliydik.
Geçmişten bugüne kültür temsili olan, insanlara itibar kazandıran şapkanın zamanla birçok çeşidi ortaya çıkmıştır. Bunlardan en dikkat çekeni sekiz köşe kaskettir. Sekiz köşe kasket şapkayı farklı bir boyuta taşır. Bize Anadolu insanını hatırlatarak içimizi ısıtır. Onun taşıdığı anlamlar bildiğimiz şapkadan ayrılır. Bizim için sekiz köşe kasket ağadır, babadır, saygıdır.
Nedim Usta iki bin yılında babasından miras kalan sekiz köşe kasket yapımına başlar. Sönüp gitmeye yüz tutmuş bu kültürün son temsilcilerinden olan Nedim Samancı, Aydın'ın Yenipazar ilçesinde mesleğini yaşatmaya çalışıyor.
bin dokuz yüz elli üçten beri babam bu şapkaları yapıyor. Daha önceden de yapıyordu. Biz büyüdük. Gelişme çağında babama yardım ettim. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde bankaya girdim. Bankada Yenipazar'da bankacılık yaptım ve bu beyanda babama yardımcı oldum. Bu mesleği öğrendik. iki bin senesinde baba rahmetli oldu. Bu mesleği kendimiz yürüttük ve bu kültürün kaybolmaması için elimden gelen gayreti gösterdim. Devraldım ve hala bu mesleği yürütüyoruz.
Sekiz köşenin her köşesinde farklı bir mana vardır. Bunlar vatanseverlik, yiğitlik, mertlik, cömertlik, delikanlılık, alçak gönüllülük, dürüstlük ve misafirperverliktir.
Bunun kalıbı var, kumaşı var. Ee, kesiyorsun, dikişlerini açıyorsun. Belli bir e, kartondan kişinin baş ölçüsüne göre alıyorsun ölçüsünü, onu yapıyorsun. E, içinin döşemesi var ketenden, sıcak görmesin gibisiyle. Eskiden e, bu sekiz köşeleri yazın sıcaklarda ağlar, pamuk ağları giyerlerdi. Şimdi deve müdavimleri bunun üzerine oluyor. İşimizde memnunuz, idare ediyoruz. Yalnız çırak olmayınca e, sıkıntı doğuyor bazı yerlerde. Yalnız kaldım. Aydın'da tek olarak e, biz kaldık. Eskiden beş tane şapkacımız vardı Aydın'da babam zamanında. Hepsi rahmetli oldu. Arkadan yetişen olmayınca e, bizde ağırlık bizim üzerimize geldi. Elimizden geldiği kadar bu mesleği yürütmeye çalışacağız.
Sekiz köşe kasket, ağaların, dedelerin, babaların sembolüdür ve türkülere konu olmuştur. Bu açıdan bizim için sadece şapka türü değil, geçmişten bir hatıradır.
Güney Ege Kalkınma Ajansı bu kaybolmuş meslekleri bir araya getirip e, Japonya Tokyo'da bir etkinliğe gittik. Orada bir etkinliğe katıldık. Japonlar çok beğendi. Orada bizi iyi karşıladılar. Orada tanıttık şapkalarımızı. Türk kaybolma yüz tutmuş meslekleri orada sergiledik. O şekilde dört gün bizleri çok iyi karşıladılar. Oradan döndük. Burada devam ediyoruz bu işimizi. Geçen de geçen yazın Ankara Belediye, Ankara'da bir belediye, Altındağ Belediyesi böyle kaybolmuş meslekleri bir araya getirip Altındağ, e, Altınşehir diye bir yerde müzede bizi bir sergi açtılar. Kaybolmuş meslekleri. on gün orada bize davet ettiler. Biz de orada şapkalarımızı tanıttık. Kaybolmuş meslekleri bir araya getirmişler. Ee, orada imal ettik, sattık. Orada bir gösteri yaptık o şekilde.
Sekiz köşe kasketi eskiden Ege bölgesinde pamuk ağları kullanırdı. Zamanla geçmişine terk edilen kasketler artık sadece deve güreşlerinde kullanılmaktadır. Deve güreşlerinde deve sahipleri de güçlerini temsil etmek ve zenginliklerini vurgulamak amacıyla sekiz köşe kasketi takmaktadır.
Dokuz çift develerimiz kendilerini biliyor, hazırlıklarını soğuk havada üstümüze bir hırka olursun da.
Böyle kaybolmuş mesleklerimiz çok. Ee, nelerimiz vardı? Keçecilerimiz vardı, tenekecilerimiz vardı, nalbantlarımız vardı, semercilerimiz vardı. Bunlar hep gitti. Bir, bunun bir okulu da yok. Çırak da yetişmiyor. Onun için biz elimizden geldiği kadar bu kültürü devam ettirmeye çalışacağız.
Adım Mehmet Samancı. Şapkacı Nedim Samancı Usta'nın oğluyum. Ekonomik şartlar sebebiyle bu işi yapmak istemedim. Şu anda üniversite hastanesinde telefon arızalarına bakıyorum. Babam hobi olarak yaptığı için, o emekli maaşı olduğu için kendisini kurtarıyor. Ama şu şartlarda yani beni kurtaramayacağını tahmin ettiğim için bu işi yapmadım.